Futbol sahnesine çıktığında herkes onun bir süperstar olacağını düşünüyordu. Hızı, tekniği ve fiziğiyle rakip savunmaları darmadağın ediyor, herkesi büyülüyordu. Real Madrid, Arsenal, Manchester City hepsi onun için sıradaki duraktı. Ama sonra işler onun için değişti. Sahadaki yıldızlığı saha dışındaki yalnızlığına çevrildi. Onu bu kadar özel kılan neydi ve onu yalnızlığa sürükleyen ne oldu? İstersen Adebayor'un hikayesine birlikte göz atalım. Emmanuel Adebayor, yirmi altı Şubat bin dokuz yüz seksen dördüncü yılda Togo'nun başkenti Lome'de dünyaya geldi. Fakir bir çocukluk dönemi geçiren Adebayor, çocukluk yıllarında yürüme yetisine sahip değildi. dört yaşına kadar yürüyemeyen Adebayor, annesinin duaları ve ailesinin azmiyle ayağa kalktı. Bir kalktı ama pir kalktı. Futbol onun için sadece bir oyun değil, hem de bir çıkış yoluydu. Dikkat çekici performansıyla Avrupa kapılarını aralayan Adebayor, Metz forması altına girdi. Burada etkileyici performanslar gösteren Adebayor, dönemin flash takımlarından Monaco'nun ilgisini çekti. Fransa ikinci Lig'de Metz formasıyla elli üç maça çıkan Adebayor, on dokuz gol ve bir asistle dikkat çekmişti. iki bin üç senesinde üç milyon euroya transfer olduğu Monaco'da ise daha büyük bir patlama yaşadı. Takımıyla Şampiyonlar Ligi yarım finaline çıktı, adından çokça söz ettirdi. Monaco formasıyla yüz on beş maçta yirmi altı gol, dokuz asist yapan Togolu Yıldız, o dönemin flash ekibi Arsenal'in ve teknik direktörü Arsene Wenger'in dikkatini çekti. Arsenal, Togolu Yıldız için on milyon euro ödeyerek Adebayor'u kendi kadrosuna kattı. Bu geçiş Adebayor'un da prime döneminin başlangıcı oldu.
Rosicky again. Here's Adebayor! Is that the goal?
İlk sezonunda yavaş bir başlangıç yapsa da iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Premier Lig'de otuz gol atarak gol krallığını oynadı. Thierry Henry'nin boşluğunu doldurdu, rakip savunmaların korkulu rüyası oldu. Onun gol atışı tam bir sanattı. Bazen çok sert bir kafa vuruşu, bazen ceza sahası dışından bir füze. Arsenal'de harikalar yaratan Adebayor, yalnızca sahada attığı gollerle değil, enerjisiyle de taraftarlarla bütünleşmişti. Fakat bu parlak dönemin bitişi başladı. Adebayor takım arkadaşları ve takım yöneticileriyle disiplinsiz anlaşmalar yaptı. Bunun sonucunda Emmanuel Adebayor Arsenal'den ayrılmak istediğini açıkladı. Hedefinde ise daha büyük bir paralar ve şöhret vardı.
For Vieira, who's done well the last over seventy minutes so far. Ball forward, no offside. Adebayor! Corner.
And it reaches Adebayor, and now Manchester City.
iki bin dokuz yazında Emmanuel Adebayor, Premier Lig'in yükselen güçlerinden olan Manchester City'ye yirmi beş milyon sterlin karşılığında transfer oldu. Bu sadece yeni bir transfer değil, yeni bir meydan okumanın da başlangıcıydı. O dönem bütün Premier Lig yıldızlarını kadrosunda toplayan Manchester City ve projesi Adebayor'un da dikkatini çekmişti. Ancak Adebayor'un bu geçişi Arsenal taraftarı tarafından ihanet olarak kabul edildi. Asıl kıyamet ise iki bin dokuz senesinde oynanan Arsenal-Manchester City maçında yaşandı. Eski takımı Arsenal'e gol attıktan sonra kendinden geçen Adebayor, tüm saha koşarak çılgın bir gol sevincine imza attı ve o gol sevinci Premier Lig'in ikonik anlarında hafızalara kazındı. Maçtan sonra ise bu hakta kendisine soru sorulan Emmanuel Adebayor, "Taraftara karşı bir saygısızlığım yok, içimde biriken duyguları patladım" dedi. Sahada başarılıydı ama soyunma odasında yalnız bir isimdi Adebayor. Manchester City'nin para gücüne tüm yıldızları transfer ettiği o dönemde takıma başka yıldızların da katılmasıyla gözden düştü. Teknik direktörle anlaşamadı ve yedek kulübesine hapsoldu. iki bin on bir yazında ise herkesin şaşkın bakışları arasında başka bir dev kulübe, Real Madrid'e kiralık olarak imza attı.
City'de gözden düşen Emmanuel Adebayor sürpriz bir şekilde dünyanın en büyük kulüplerinden biri olan Real Madrid'e kiralanmıştı. Real Madrid forması altında kısa sürede kalmasına rağmen çok etkili oldu. Goller attı, asist yaptı, hatta Şampiyonlar Ligi'nde Tottenham filelerini havalandırdı. Ama ertesi sezon Jose Mourinho onu beğense de bonservisini almak istemeyen Real Madrid yönetimi Adebayor'a rest çekti. Yine istenmeyen adam ilan edilmişti. Kariyeri tepetaklak gidecekken bu kez de İngiltere'nin en büyük kulüplerinden biri olan Tottenham'a kiralandı. Tottenham kariyeri de fena geçmedi aslında Emmanuel Adebayor'un. Özellikle iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Tottenham formasıyla maçlara çıktığı dönemde on yedi gol atarak takımın en skorer ismi oldu. Fakat Harry Kane'in yükselişi, teknik direktör anlaşmazlıkları, dini inançları ve ailesiyle yaşadığı trajediler Emmanuel Adebayor'un kariyerini direkt etkiledi.
Emmanuel Adebayor'un performansını sadece futbolla nitelendirmek çok büyük bir hata olur. Çünkü Adebayor'un hayatında etkili olan daha bir problem vardı. Ailevi problemler. Adebayor çoğu zaman aile sıkıntılarıyla gündeme gelen bir futbolcuydu. Yıllar boyunca Emmanuel Adebayor ailesiyle yaşadığı sorunları gazete manşetlerine taşıdı. Kardeşleriyle anlaşamadı, annesiyle bile kavga etti. Adebayor'un kendi fikrince ailesi onun başarılarını önemsemiyor, sadece onunla birlikte parası için oluyorlardı. iki bin on beş yılında Adebayor'un Facebook'ta yaptığı bir paylaşım dünya futbol medyasında büyük bir şok etkisi uyandırdı. Adebayor'un fikrince ailesi ona büyü yapmıştı ve onun başarılı olmasını istemiyordu. Parasını benimsiyorlar ve Adebayor'u her zaman küçümsüyorlardı. Tüm bu aile problemleri ve baskılar Emmanuel Adebayor'un sahadaki futbol aklını ve konsantrasyonunu mahvetti. Bir dönem kendi söylemine göre de intihara bile düşündü ama sonrasında vazgeçti. iki bin on altının Ocak ayında Emmanuel Adebayor İngiltere Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace'a transfer oldu. Tottenham'dan ayrıldıktan sonra beş ay serbest kalan Togolu Yıldız, Crystal Palace'da on iki lig maçına çıktı ve sadece bir gol atarak gerçekten çok kötü bir performans sergiledi. Sonrasında Emmanuel Adebayor, Crystal Palace'a geçmesinin kariyeri açısından çok büyük bir hata olduğunu ve bu kararı ailesinin ve arkadaşlarının baskısıyla aldığını belirtti. Crystal Palace'tan ayrıldıktan sonra bir süre kulüpsüz kalan Emmanuel Adebayor, iki bin on yedi senesinin Ocak ayında Türkiye Süper Lig ekiplerinden İstanbul Başakşehir ile on sekiz aylık bir sözleşme imzaladı. Burada on bir maçta altı gol atmayı başaran Adebayor dikkatleri üzerine çekti ve yeniden eski golcülüğüne dönüşme sinyalleri verdi. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda da etkili performansına devam eden Adebayor, otuz lig maçında on beş gol atarak gol krallığı sıralamasında oldu.
Ancak sonraki sezonlarda performansında düşüş yaşandı ve iki bin on dokuzun Haziran ayında İstanbul Başakşehir'den ayrıldı. Başakşehir'den ayrıldıktan sonra Türkiye'de kalmayı tercih eden Adebayor, Kayserispor formasının altına geçti. Ama bu birliktelik pek de başarılı olmadı. Sıkıntılı dönem geçiren Kayserispor maddi sıkıntıların da içerisindeydi. Adebayor bu formayla sekiz maçta çıktı ve sadece iki gol atabildi. Sonrasında da takımdan ayrıldı. Futbolu bırakılacağı düşünülen Emmanuel Adebayor, iki bin yirminin Şubat ayında sürpriz bir kararla Güney Amerika'nın yolunu tuttu. Paraguay Ligi'nin en büyük takımlarından biri olan Olimpia ile sözleşme imzaladı. Bu, Emmanuel Adebayor'un kariyerinin en sıra dışı adımlarından biriydi. Ama maalesef Adebayor'un Olimpia kariyeri de hiç başarılı olamadı. Pandemi nedeniyle ligler askıya alındı ve Emmanuel Adebayor sadece dört maça çıkabildiği Olimpia'dan bedelsiz olarak ve serbest şekilde ayrıldı. iki bin yirmi bir yılında ülkesi Togo'ya dönen Emmanuel Adebayor, Sematsi F C forması altına girdi. Buysa onun artık sessiz bir emekliye hazırlanma planıydı. yirmi bir Mart iki bin yirmi üçüncü yılda ise sosyal hesabından yaptığı duyuruda kariyerini resmen bitirdiğini açıkladı. Adebayor'un kariyeri bir Hollywood starının kariyerine benziyor. Afrika'nın küçük bir ülkesinden çıkıp dünyanın en büyük kulüplerinden Arsenal, Manchester City, Real Madrid, Tottenham formaları giydi. Bazen sahada dizginlenemeyen bir yetenek, bazen ise ailevi problemleriyle gündeme gelen boş bir topçu olarak nitelendirildi. Peki sizce Emmanuel Adebayor elindekilerinin kıymetini hiçbir zaman bilemedi mi? Yoksa her zaman zirveyi zorlayan bir savaşçı mıydı? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımı beğendiyseniz abone ol butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.